Bu kadarını beklemiyorduk. Gerçekten bu kadarını beklemiyorduk. Bu karar ne anlama geliyor? Bu karar yerleşik bir geleneğin bozulmadığı ve hiçbir şekilde bozulmasına izin verilmediği anlamına geliyor. Nedir bu gelenek? Devletin siyasi cinayetler geleneği ve devletin bir kısım vatandaşını ötekileştirerek düşmanlaştırma geleneği. Bu gelenek devam ediyor. Bugün bu kararla bunu bir kez daha tescil ettiler. Bu devletin katil, halkını bombalayan, imhacı, suikastçı, katliamcı, kundakçı gibi sıfatlarla yan yana anılmasından ve bu sıfatlarla birlikte telaffuz edilmesinden çok rahatsız olanlar, devleti bu sıfatlardan arındırmak için hiçbir çaba sarf etmediler. Ellerindeki fırsatı da ellerinin tersiyle ittiler. Kanlı ve acılı tarih ve bu tarihi yaratan gelenek de yüzleşmek, arınmak, dönüşmek ve böylece yeni cinayetlere bir daha asla diyebilmek ve demokratikleşmek için bu dava, Hrant Dink cinayeti davası eşsiz bir fırsattı. Ama onlar bu fırsatı kullanmadılar. Kullanmak da istemediler. Daha düne kadar devletin ötekisi ve hedefi olanlar, yani bugünün egemenleri, bugünün siyasileri, bugün kendilerini ötekileştiren gelenekle ittifak kurmuş görünüyorlar. Ama bilsinler ki bu ittifakları geçicidir. Devlet dönüşmediği sürece geçicidir. Ve tarihte biz biliyoruz ki bu gelenek önce geçici müttefiklerini yiyerek ve yok ederek yoluna devam etmiştir. Bugün burada bu kararla cinayet tetikçilerinin yargılandığı dosyanın ilk safhası kapandı. Ama bu dava bitmedi. Biten Bir komedi dosyasıdır. Bizim için bu dava yeni başlıyor. Tetikçilerin yargılandığı bütün bu süreçte bebekten katil yaratan o karanlığa fener tutuldu. Ve o karanlıkta saklanmaya çalışan gerçek ve fail ve failler aslında bütün çıplaklığıyla ortaya çıktılar. İşte bu nedenle bu dava yeni başlıyor. Gideceğimiz pek çok yol, kullanacağımız çok sayıda alan var. Bunların her birini büyük bir kararlılıkla kullanacağız. Karanlıkların sorgulanmasına, faillerin yargılanmasına ve bu dava biz bitti diyene kadar.